Bi ismihi subhanehu. Asâ-yı Mûsâ âhirinde mübarekler pehlivanı Büyük Ruhlu Küçük Ali namında bir kardeşimizin sualine karşı verdiğim bir cevap var. Onu okuyunuz ki bazı muterizler Risale-i Nur'un kıymetini bir derece kırmak için ona demişler: "Herkes Allah'ı bilir. Adi bir adam bir veli gibi Allah'a iman eder." Böylece nurların pek yüksek ve pek çok kıymetlar ve gayet lüzumlu tahşidatını ziyade göstermek istemişler. Şimdi İstanbul'da daha dehşetli bir fikirde, anarşist fikirli, küfr-ü mutlaka düşmüş bir kısım münafıklar, Risale-i Nur gibi ekmek ve suya ihtiyaç derecesinde herkesin muhtaç olduğu imanı katlardan mahrum bırakmak desisesiyle diyorlar ki, her millet, herkes Allah'ı bilir. Daha yeni ders almaya ihtiyacımız pek yok diye mukabele etmek istiyorlar. Halbuki Allah'ı bilmek, bütün kainat ihate eden rububiyetine ve zerrelerden yıldızlara kadar cüz'i ve külli her şey onun kabzı tasarrufunda ve kudret ve iradesi de olduğuna kat'i iman etmek ve mülkünde hiçbir şeriki olmadığına ve la ilahe illallah kelime-i kutsiyesinin hakikatlerine iman etmek, kalben tasdik etmek ile olur. Yoksa bir Allah var deyip bütün mülkünü esbaba ve tabiatı taksim etmek ve onları isnat etmek, haşa hasır şekiller hükmünde esbab-ı merci tanımak ve her şeyin yanında hazır irade ilmini bilmemek ve şiddetli emirlerini tanımamak ve sıfatlarını, gönderdiği elçilerini ve peygamberlerini bilmemek, elbette bu cihetle Allah'a iman hakikati onda yoktur. Belki küfr-ü mutlaktaki manevi cehennemin dünyevi tazibinden kendini bir derece teselli almak için o sözleri söyler. Evet, inkar etmemek başkadır, iman etmek bütün bütün başkadır. Evet, kainat hiçbir zişur, kainatın bütün eczası kadar şahitleri bulunan Halik-i Zülcelal inkar edemez. Etse bütün kainat onu tekzip edeceği için susar, lakayt kalır. Fakat ona iman etmek, Kur'an-ı Azimüşşan'ın ders verdiği gibi o Halik-i sıfatlarıyla, isimleriyle, umum kainatın şahadetine istinaden kalben tasdik etmek ve elçileriyle gönderdiği emirlerini tanımak ve günah ve emre muhalefet ettiği vakit kalben tövbe etmek ve nedamet etmek iledir. Yoksa bütün günahları serbest işleyip hiç istiğfar etmemek ve aldırmamak o imanın esası olmadığına delildir. Her neyse evlatlarım, ehemmiyetli bir hadise size bu uzun meseleyi kısaca belirtmeye sebep oldu.